Efendim, Osmaniye'de bir ortaokul müdürü yumruklu sopalı saldırıya uğradı. Saldıran bu kez öğrenci velisi değil, bir ortaokul müdiresinin eşiydi. Saldırının sebebi bakın neydi?
Okul müdürüne önce yumrukla saldırdı. Baş edemeyince arabasından sopa aldı, tekrar denedi. Osmaniye'nin Düziçi ilçesindeki İstiklal Ortaokulu'nun müdürü Ümit Onat sopalı saldırıya uğradı. Saldırıyı gerçekleştiren başka bir ortaokulda görev yapan müdürenin eşiydi.
Üyemiz Düziçi Devlet Hastanesi'ne giderek DAP raporu aldı. Ardından 10 günlük iş göremez raporu aldı.
Saldırı sebebinin müdürlerin tercih dönemiyle ilgili olabileceği öne sürüldü. Nitekim Ümit Onat istediği okula tercih yaptı. Atama kararı da bu yönde çıktı.
Arkadaşımıza yapılan okul tercihleriyle ilgili saldırıyı şiddetle kınıyoruz.
Şüpheli saldırgan emniyete verdiği ifadede bu iddiayı yalanladı. Eğitim Gücü Sendikası Osmaniye Şube Başkanı Ahmet Kıraç öğretmene yapılan şiddeti kınadı. Konunun takipçisi olacaklarını söyledi.
Olayla ilgili şikayette bulunduk. Konu şu an savcılıkta. Bir eğitim çalışanına sebebi ne olursa olsun şiddet, küfür, hakaret edilmesini kesinlikle kabul etmiyoruz. Biz bu işin sonuna kadar takipçisiyiz.